Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok severek kullandığım videolarda bir yazma var. Bu yazmanın kenarında size çok güzel bir örnek paylaşacağım bugün. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Hem şöyle yazmamı göstereyim size, hem de tığlamamı göstereyim. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Açılmam da açılmam dedi, şimdi gösteremedim. Bu şekilde. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak benim daha önce paylaştığım detaylarımı anlattığım tığlama videomu izleyebilirler. Yazmamın içerisinde bulunan renklere göre iplerimi ayarladım. Yazmamın kenarlarını Altın Başak 2 numara yeşil ipimle tığladım. İçinde pembe, mavi, mor, bir de böyle sütlü kahvenin bir tonu, sarı değil de daha çok sütlü kahveye yakın bir renk vardı. Hepsini teker teker ayarladım. Mor renk için içindeki mor rengin tonuna uygun Altın Başak 78 numarayı kullanacağım bugün. Mavi tonu için yine Altın Başak marka 198 numara mavi tercih ettim. Pembe güller var. Altın Başak 91 numara ve Altın Başak 512 olması lazım. Evet, 512 numara iplerimi hazırladım. Tığımı da göstermek istiyorum. Tığım da 22 numara arkadaşlar. Hemen oyamın yapılışına geçmek istiyorum. Kolay ve güzel modellerden. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum arkadaşlar. Çok basit çimeni var. Bir defa doladım tığıma ipimi. Geldim şöyle tığ battımı hem yakından göstereyim size. Şöyle. Yazmamı toplamam lazım. Yazmam çok koyu renk geliyor. Elim açık renk geliyor. Biraz ışık düzensiz oluyor. Şöyle yaparsak daha düzgün olacak diye düşünüyorum. Bir defa doladım. Tığ battımı da göstereyim şöyle size. Geldim tığ battımın altından giriyorum. İkişer ikişer çıkarak bir trabzan yapıyorum. Buradaki trabzanımın üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri dönüyorum ve trabzanımın önünden girerek bu 5 zincirimi düğümlüyorum. Kirpikli trabzan yapmış olduk. Üstüne bir zincir çektim. Bir kere yine doladım bir sonraki tığ battıdan. Bu şekilde yaptım. Yine bir zincir çektim. Bir doladım bir sonrakinden. Giriyorum. İkişer ikişer çıktım. Yine 5 tane üstüne zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir tane zincir çekip bir doluyorum bir sonrakinden. Bu çimen tığ oyası ile ilgilenenlerin bildiği bir çimen. Kolay da bir çimen zaten. Çiçek yuvaları arasında ben bu çimenden 10 tane yaparak ilerliyorum. Siz istediğiniz sayıda arada kalacak çimen sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bu kısmını yaptıktan sonra arkadaşlar bir tane zincir çektim üstüne. Küçük bir örümcek yapıyorum. Yaklaşık 2 tığ battı uzunluğunda olursa yeterli. Çok uzun olmasına gerek yok. Bir defa doladım. Tığ battıda 2 tane boşluk bırakıyorum. İkinci tığ battının bittiği yerde sık iğneden giriyorum. Bu şekilde.
İkişer ikişer çıktım. Şimdi bir kere doladım. Zincirimin altından girdim. İkinci trabzanım. İkinci kez doladım. Tekrar aynı şekilde zincirimin altından girdim. Üçüncü trabzanımı yaptım. Bir defa doluyorum. Sık iğneden girerek dördüncü trabzanımı yaptım. Bir doladım. Beşinci trabzanım yine zincirimin altından. Altıncı yine zincirimin altından. Yedinci yine bir sonraki sık iğnemden. Şöyle olmuş oluyor. 3 tanesi sık iğnede, 4 tanesi de zincirin altında, toplamda 7 tane trabzan yapmış oluyoruz burada. Burada arkadaşlar şimdi birazcık daha netleştireyim. Buradan şimdi 12 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İkinci zincirim, 3. 4. 5. 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. 12 zincirimi çektim, geri döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesinden 12 tane zincirimi bu şekilde tutturdum. Bir tane zincir çekiyorum üstüne, tekrar düz yönüne döndüm. 12 zincirimin altından şimdi 15 tane sık iğne yapacağım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, 11. 12. 13. 14. 15. sık iğnemi de yaptım. Böyle bir görüntü oluştu. Şimdi bunun üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Geri döndüm. 7 zincirde 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneden giriyorum. 7 zincirimi tutturuyorum. Şöyle oluyor. Yine tutturduktan sonra 7 zincir çekiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneden giriyorum. Tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Yine 1, 2, 3, 4, 5. sık iğneden giriyorum. 5. sık iğne ilk sık iğnemiz olmuş oluyor. Biraz dar olmuş benimki <laughs> galiba. Tekrar edeyim. Girdik. Sık iğne ile tutturduk. Şimdi aynı şekilde 7'şer zincir çekmiştik. Üstüne bir zincir çekiyorum. Döndüm diğer yönümü. 7 zincirime 8'er 8'er sık iğne yaparak dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğer tarafa geçtim. Yine sık iğne ile 8 tane de buraya yapacağım.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle biraz düzenliyorum. Bir yandakine geçtim. Yine 8 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. En son şu bir tane zincir çektim üstüne. Şu en alttaki yuvaya bir sık iğne daha yapıyorum. Böylece çiçek yuvam bu şekilde oluşmuş oldu. Burada üstüne sıkıca bir zincir çektim. Yine iki tığ battı atlamamı sağlayacak kadar küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battıda iki tane atlattım. Üçüncüden giriyorum. İkişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir doladım. Yine bir sonrakine bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bu çiçek yuvasının arasında arkadaşlar ben 10 tane kirpikli trabzan yaparak ilerliyorum. Siz de kendi istediğiniz şekilde daha az ya da daha fazla sayıyı değiştirebilirsiniz. Ben bir tane daha yuva yapacağım yanına. Sonra çiçeklerin yapılışına geçelim birlikte. Ben oyamın çimeninin yanına bir tane daha ekledim arkadaşlar. Bu sıklıkta yapıyorum ben. Siz isterseniz arasını açabilirsiniz. Hemen şimdi üst kısmının yapılışını anlatmak istiyorum. Üst kısmında artık renkli ipimizle son süslemelerini yapacağız. İlmeğimi oluşturuyorum. Mavi renkle başlıyorum. Geldim çiçek yuvama. Bu şekilde. Çiçek yuvasında şurada ilk yaptığımız sık iğneden giriyoruz. İpimizi yine sık iğne yaparak buraya tutturuyoruz. Üstüne 10 zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde. İlk ilmeği küçük tutuyorum. Fıstık yapıyoruz burada. Zincirimin altından girerek ilk ilmeğimi de sayarak toplamda 15 tane ilmek yapıyorum. Tığımın üstünde 3 oldu. 4 oldu. Altından geçtim, içinden geçtim. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Daha sonra 1, 2 tane sık iğnede boşluk bıraktım. Üçüncü sık iğneden buraya tutturuyorum bu şekilde. Şimdi yine üstüne 10 zincir.
Yine aynı şekilde fıstık yapacağız. 3 oldu ilmeğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini birden topluyoruz. Düğümlüyoruz. Burada son sık iğnemden tutturuyorum. Sayısı zaten tam geliyor arkadaşlar. Sonra yandaki diğer tepenin ilk sık iğnesinden bir kere daha sık iğne yapıyorum. Bu şekilde oluyor. Yine burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir. Yine 15 ilmek. 10 tane oldu şu an benimki. 11, 12, 13, 14, 15. Hepsini toplayıp düğümleyelim. Sonra yine 1, 2 tane boşluk bırakıp üçüncüden giriyorum. Sık iğne ile. Geri kalan, şimdi buraya bir tane daha yapacağım. Diğer tarafa 2 tane daha yapacağım. Geri kalan fıstıkları hızlıca yapayım arkadaşlar. 3 kez tekrar ettik fıstıkların yapılışını, anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Ben oyamı hızlı bir şekilde tamamladım arkadaşlar. Diğer çiçeğini de ve ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiği zaman bu şekilde görünüyor. Şöyle de göstermek istiyorum. Kalıp gibi oldu gerçekten. İnşallah siz de beğenmişsinizdir, denersiniz, yaparsınız. Bence güzel bir örnek. Mutlaka örnek mendilinize eklemenizi öneriyorum. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkesin şimdiden ellerine sağlık.